Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle muhteşem bir model yapacağız arkadaşlar. Şöyle modelimi ben Alize'nin angora ipiyle çalıştım, ön çalışma yaptım. Sizler de farklı iplerle, farklı renklerle modelimizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ipimi şöyle kenara alacağım ve sizlerle modelimi şöyle bir paylaşmak istiyorum. Bakın çok şık, yapımı çok güzel, kolay bir model arkadaşlar. Sıkılmadan, eğlenerek yapabileceğimiz bir model. Yeni başlayan arkadaşların da rahatlıkla sıkılmadan yapabilecekleri bir model. Modelimizden bebek battaniyesi, yelek, şal, hırka, süveter, kazak hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir model. Şöyle bakın, ortadan kabartması olan harika, muhteşem bir model. Şimdi modelimin yapımına başlayacağım. Diğer farklı renk bir ipimi alıyorum yine yeşil tonlarında ama daha değişik bir renk. Hemen zincir çekerek modelime başlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz ipimi de modelimi de kenara iteyim. Şöyle gelişi güzel, çok sıkı olmayan, gevşek de olmayan rahat bir zincir çekiyorum. Evet, bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. Şöyle biraz daha. Evet. Şimdi şurada tığımı doladım ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirime şöyle girdim. Şöyle tığımı çift doluyorum. 7. zincirime giriyorum. Şöyle çektim bakın. 2, 2, 2. Tekrar çift doladım. Yine aynı zincire giriyorum. Bakın. 2, 2, 2. Çift doladım. Yine aynı zincire giriyorum. Şöyle bakın. Çift doladım. Çift doladım arkadaşlar. Şöyle bakın. Çift doladım. Yine çift doluyorum.
Evet. Şimdi bakın şöyle sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane trabzan yaptım. Şimdi tığımı dolamadan yine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7. zincirime girdim. Buraya sık iğne ile trabzanımı bağladım. Şimdi tekrar yine çift doladım. Yine sayıyorum bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. zincirime girdim. Şöyle 2, 2, 2. Çift doladım. Tekrar girdim. 2, 2, 2. Çift doladım. Evet bakın 3. Çift doladım. 5, 6. Şöyle sayalım. 2, 4, 5 olmuş pardon arkadaşlar. Evet şimdi 6.'yı yapıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 10. 13 tane yapacağız arkadaşlar. 11, 12, 13. Yine şöyle bir sayalım bakalım. Yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olmuş. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 pardon arkadaşlar 13 olmuş. Şimdi burada yeniden sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire şöyle girdim. Yine tığımı çift doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirime girdim. Buraya yine 13 tane trabzan. Şu 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Yine sayalım arkadaşlar, yanlış olmasın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Evet. Yine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire şöyle girdim. Ve buraya sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döneceğim. Bakın ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi geriye dönüyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzana şöyle girdim. 1, 2 zincir çektim. Bir trabzan atladım. Yanındaki trabzana şöyle belinden girip sık iğne ile bağladım. 1, 2 zincir çektim. Şuradaki trabzana atlıyorum. Hemen yanındakine şöyle belinden giriyorum. Bağladım. 1, 2 zincir. Bakın bir atlıyorum. Hemen yanındaki trabzana sık iğne ile trabzan tepesine giriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sayalım. 1, 2, 3, 4. trabzana girdim. Buraya sık iğne ile bağladım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Hemen şuradaki bakın şöyle bir trabzan atlıyorum. Yanındaki diğer trabzana girdim. Belinden bağladım. 1, 2 zincir. Bir trabzan atlıyorum. Yanındakini şöyle belinden giriyorum. 1, 2 zincir. Bir trabzan atlayıp yanındaki trabzana giriyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. trabzan olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir hatırlatma da yapayım arkadaşlar. Bakın 4. trabzana girdim. Arada 1, 2, 3, 4 tane de böyle trabzanımız zincirle bağladık. 4 kenarda var, 4 ortada var. Hemen Şuradaki ilk trabzana atlıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzana girdim ve bağladım. Bakın. 2 zinciri çektim. Şurada bir trabzan atlıyorum. Yanındaki trabzanın belinden giriyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Yanındaki trabzanın belinden giriyorum. 2 zincir, bir trabzan atlayıp hemen yanındaki trabzanın tepesine giriyorum bu defa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen şuraya bakın. Yandaki boşluğa girdim. Şöyle buraya sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim ve geriye döndüm. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen şuradaki yuvama şöyle gelişi güzel girdim. Sık iğne ile bağladım. Çift doladım. Bakın burada 3 tane şöyle 2 yuvamız var. 2 zincir çekmiş oldum. Birinci yuvaya değil, ikinci yuvaya girdim. Şöyle 1, 2, 3 defa da çektiğim bir trabzan yaptım. Bakın 2 doladım. Girdim. 2 2 alıyorum bakın. 2 2 üçlü bir trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle 3, 4, evet bakın 4 tane trabzanı yaptık değil mi? Yanına hemen 5 ve 6. Şimdi 6 tane trabzanımı yaptım. Burada tığımı 3 defa doluyorum bakın. 3 defa. Hemen şurada bakın zincir boşluğumuz var. 2 zincirli boşluğumuz. Bir de şuradaki atladığımız, şu andaki trabzanları yaptığımız boşluğun yanındaki trabzanımız. Hani arada atlamış olduğumuz trabzan arkadaşlar. Hemen şöyle belinden önden aldım. Ve buraya 2, 2, 2, 2, dörtlü bir trabzan yaptım. Şimdi tığımı çift doladım. Tekrar girdim bakın. 1, 2, 3, 4, şöyle 5 6. 6 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Bakın 6 burada, 6 burada, bir tane ortada trabzanımız var. Şimdi şöyle ara boşluğa girdim, sık iğne ile bağladım. Çift doladım. Bakın 1, 2, 3 tane burada yuvamız var. Şöyle göstereyim, bakın bir yuva, 2, şöyle 3. Şimdi bir atladım. Hemen şuradakine giriyorum. Ve buraya yine 6 tane trabzan yapıyorum bakın. 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6. Şimdi burada tığımı 3 defa doladım. Hemen bakın şurada trabzanımı atlamış oldum. Bakın 2 tane burada belinden aldığım var. Belinden aldığım 2 trabzanın arasında. Tekrar şöyle belinden girdim. Buraya bu defa dörtlü yapıyoruz bakın. 2, 2, 2, 2. Dörtlü bir trabzan yaptık. Şimdi tığımı çift doladım. Tekrar aynı yuvaya girip 6 trabzan daha yapıyorum. Bakın 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6. Evet. Burada şimdi hiç zincir çekmeden şuradaki boşluğa girdim. Buraya bağladım. Yine tığımı çift doladım. Bakın birinci yuvaya geçtim. İkinci yuvaya girdim. Şöyle 1, 2, 3 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Girdim. 2, 2, 2. Bakın 3 defa da çekiyorum. Tekrar çift doladım. Şöyle 2, 2 çift doladım. 2, 2, 2 çift doladım. 2, 2, 2. 5 oldu. Şimdi 6.'yı yapıyorum arkadaşlar. Tığımı 3 defa doladım bakın. Tekrar hemen şuradaki trabzanıma girdim. 2, 2, 2, 2. Dörtlü bir trabzan. Şimdi çift doladım. Yine 6 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6. 6 trabzanı yaptıktan sonra hemen şu kenarda bakın şöyle boş zincirden yuvam var. Girdim, sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar, ikinci modelimi de bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi üçüncüyü de göstereceğim. Daha sonra videomu sonlandırmış olacağım. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4. trabzana girdim. Buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Dördüncüye girelim. 1, 2 zincir. Bakın bir tane atlıyorum, yanındakine giriyorum. 1, 2 zincir, bir atlıyorum, diğer yanındakine giriyorum. Bakın belinden girdim. 1, 2 zincir çektim, bir atladım, yanındakinin tepesine girdim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yani burada bakın 1, şöyle 2, şöyle 3 tane yuva oldu. Hemen 1, 2, 3, 4. trabzana girdim. Buraya bağladım. 1, 2 zincir çektim. Hemen bakın şöyle göstereceğim. Bir atladım, yanındakine girdim. 1, 2, hemen şuradakini atlıyorum. Pardon. İpimizin katı açıldı arkadaşlar. Bakın bir atladım. Yanındakinin belinden girdim şöyle. 1, 2 zincir çektim. Bir atlıyorum. Hemen yanındakine giriyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir atladım. Yanındakine girdim. 1, 2, 3, 4 tane oldu bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye girdim. 1, 2 zincir, bir atladım. Yanındakini şöyle belinden giriyorum. 1, 2 zincir, bakın şuradakini atlıyorum, yanındakine giriyorum. 2 zincir, bir trabzan atlayıp yanındakinin belinden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bakın şurada zincirden yuvam var. Yuvaya girdim. Şöyle sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum.
Şimdi geriye dönüyorum. Tığımı dolamadan hemen şuradaki yuvaya şöyle girdim. Tığımı çift doladım. Şuradaki ikinci yuvaya girdim. Bakın. Burada 3 tane yuvamız vardı. 1, 2, bir de burada 3. Şimdi ben buradakini atlıyorum, yanındakine girdim. Şöyle 2, 2, 2. Tığımı doladım. Tekrar girdim. 2, 2, 2. Çift doladım. 2, 2, 2. Çift doladım. Şöyle 2, 2, 2. 4 oldu. Şimdi 5, 6. Evet, şimdi 3 defa doluyorum. Bakın 3 defa doladım. Şurada şöyle dörtlü yapmış olduğum trabzanın belinden girdim. 2, 2, 2, son 2. Evet arkadaşlar. Şimdi yine tığımı çift doladım. Aynı yuvaya giriyorum bakın. Tekrar 2, 2, 2, üçlü bir trabzan yaptım. Yine bakın şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane trabzanımı yaptım. Toplamda şuradakiyle 13 oldu arkadaşlar. Hemen yanındaki boşluğa girdim, bağladım. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın kabartmalar şöyle bu şekilde iç içe geçerek, şuradakini de aynı göstereyim bakın. Böyle iç içe geçerek modelimizi istediğimiz boyutta büyütüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane daha yapalım. Hemen şuraya girdim. 6 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 3 defa doladım. Hemen şuradaki trabzanı şöyle belinden ara boşluğundan girerek dörtlü bir trabzan yapıyorum. Bakın 2, 3, 4. Tığımı çift doladım. Yine aynı yuvaya girip 6 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 3 4 5 6. Hemen şuradaki boşluğa girdim, bağladım. Bakın arkadaşlar, muhteşem bir model ortaya çıkıyor. Şöyle katını göstereyim. Tığımı çift doladım. Hemen şuradaki boşluğuma girdim. 6 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6. Şimdi tığımı 3 defa doladım. Hemen yuvaya girdim. 1 2 3 4. Şöyle üçlü bir trabzan yapacağız arkadaşlar. Kaç tane oldu? 2 4 5 oldu. Şimdi 6. Şimdi 3 defa dolayalım. Hemen şöyle trabzanımızın belinden girelim. 2 2 2 2. Çift doladım. 2 3 4 5 6. Hemen şuradaki boşluğa bakın, zincirin boşluğuna girdim, buraya bağladım. 1 2 3 4 5 6 tane zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın muhteşem bir model ortaya çıktı. Bu şekilde modelimizi büyütelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yaka keserken de şöyle göstereyim sizlere. Zincirimizi çektik. Hemen şu ortadaki bakın şuradaki trabzanı şöyle belinden alın. 1 2 3 4 4 zincir çekin. 1 2 3. Şöyle dördüncü trabzana girip buraya bağlayın. Daha sonra buradan 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Hemen yine aynı devam edelim. 1 2 3 4. Şöyle dördüncü trabzana girelim. Modelimize devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde hemen modelimizi bakın. Daha sonraki modele gelip şuraya bağlayınca buradan dönelim. Yani zigzaklı bir yaka yapalım. Buraya kadar geldik.
Daha sonra geldiğimizde modelimizi buraya yaptıktan sonra hemen buraya birleştirelim. Birleştirdikten sonra geriye dönelim. Başa gelmeyelim arkadaşlar. Yani şu şekilde zikzak, zikzak, zikzak böyle köşeli yaka yapalım. Kolumuzu da şöyle modelimize buraya geldikten sonra zincirimizi ekleyelim. Buradan geriye dönelim. Yani biz koltuk altında 3 model yeterli oluyor arkadaşlar. 3 modelden sonra geriye dönelim. Hatırlatmamı da yaptıktan sonra videomuza son verelim arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir yer olursa yine Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalından bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.